Arkadaşlar merhaba. Yine farklı bir ürün. Ee, Enerji marka Pro e, taraklı ot biçme makinesi. Ürünümüz e, dört zamanlı üzerinde beş buçuk beygirlik motoru var. Rota R V yüz yetmiş S Pro. Ürünümüz e, her türlü ot, mısır, yulaf, yonca, buğday, e, arpa gibi ürünlerin biçimini e, profesyonel bir şekilde yapar. Ee, ürünü kullanım amacı bu yönde. Benzin içine yağ karıştırmıyorsunuz dört zamanlı olduğu için. Ürün tek ileri. Ürünün doksan santimetre e, zıpka genişliği var. Bu şekilde. E, dört dönüm, beş dönüm, dönüm, on dönüme kadar çok rahatlıkla e, işinizi yapabilirsiniz. Kendinden gitmeli. Siz itmiyorsunuz. Kendi gidiyor. Ee, meyve bahçelerinde de kullanıma uygundur. Ürünle alakalı detaylı bilgi almak isteyen müşterilerimiz bizimle e, videonun altındaki iletişim numaralarından iletişime geçebilir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.